Gerçek Habitat kanalından herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu bu devasa olan orkidemiz artık saksısına sığmıyor. Saksı değişimini hep beraber yapacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi orkidemiz zaten yan yatmış durumda. Saksısı da kendisini taşımıyor. Evet, çok sayıda köke sahip. Bir tane kurumayan, aktif olan bir dalı da var. Şu an biz büyük ihtimalle saksı değişimini yaptıktan sonra yeniden çiçeklenecektir. Yeni çiçek dalları açacaktır arkadaşlar. Biraz bekledim. Ancak yeni çiçek dalı açmayınca, mevcut dalından da yeni tomurcuklar açmayınca saksı değiştirmeye karar verdim. Saksının içerisi zaten kökleriyle dolmuş durumda arkadaşlar. Şöyle baktığınızda görebilirsiniz arkadaşlar. Her yer kök. Şimdi bunu saksısını değiştireceğiz. Koyacağımız malzemeler her zaman gibi kendi yapmış olduğumuz yosunumuz var. Bir de yeni şöyle gördüğünüz gibi taze orkide toprağımız var. Ve yeni saksımız da bu. Bu saksımıza koyacağız. Daha güzel olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi orkidemizi sökeceğim arkadaşlar. Söktükten sonra köklerini size göstereceğim. Zaten yeni köklerimizi koyacağız. Yeni toprağımızı koyacağız. Ve arasına da çok az bir şey yosun koyacağız. Çünkü biliyorsunuz orkideler yosunu seviyor arkadaşlar. Daha önce içini boşaltmış olduğum ceviz kabuklarından da koyuyordum. Ancak buna şimdi gerek duymadım. Koymayacağım. Kökleri çok yoğun. Ceviz kabuğu koyduğum zaman bu sefer saksı çok dolacak ve tutunabileceği alan olmayacağı için zaten bu saksılar nemli tutuyor arkadaşlar orkideleri. Daha önce bir tanesini dikmiştim. Bu saksılar nemli tuttuğu için ekstra ceviz kabuğuna, içinde su tutabilen ceviz kabuğuna ihtiyacımız yok. Biz de gördüğünüz gibi bu yosunlarımız var arkadaşlar. Kendim yapmıştım bunları <clears throat> daha önceden. Şimdi bunların ikisini harmanlayıp orkidemizi yeniden dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Orkidemizin saksı içindeki köklerine bakın arkadaşlar. Her yer kök dolu. Sırf bu yüzden değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aşağı kadar dolmuş zaten köklerle, gördüğünüz gibi. Her tarafı kök dolmuş. Değiştirelim bakalım sonuçlarımız ne olacak.
Evet arkadaşlar, orkidemizi söktüm. Kök yapısını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok sağlam. Gür bir şekilde duruyor. Şimdi bu kökler o saksıya artık sığmamaya başlamıştı. Biraz daha değiştireceğiz. Çok az büyüteceğiz. Fazla değil. Çok fazla büyütürsek bu sefer orkidemiz olumsuz etkilenir ve gelişemeyebilir. Zaten bunlara çok büyük bir saksıya ihtiyaç yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bu saksımızın içerisine yeni toprağıyla ve yosunumuzu harmanlayarak koyacağız arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni saksımızı oturttuk. Orkidemiz bu şekilde. Şimdi bunun içerisine birazcık yosundan atacağız. Şöyle aralarına dolduracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu aralara böyle yosunlarımızı koyacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Özellikle bu köklerin arasına yosun koyacağız. Bitkimizi çok iyi besleyecek arkadaşlar. Ve şimdi etrafını yine bildiğiniz gibi orkide toprağımızla, kabuklarımızla dolduracağız. Arkadaşlar bu videoyu beğenelim, yorum yapalım arkadaşlar. Sizler nasıl toprak değişimi yapıyorsunuz? Sizlerden bunları yorumlarda bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi hobiler arkadaşlar.